Ramazan-ı Şerif'i artık uğurlamaya hazırlanıyoruz. Bir ay boyunca vücutlar tüm gün aç ve susuz kalmaya alıştı. Bayramla birlikte yeniden eski beslenme düzenine geçiş yapacağız. İşte bu noktada dikkatli olmak gerekiyor.
Uzun süreli açlıktan çıktığımız için birdenbire yemeklere atılmamalıyız. Bu bir gerçek. Çünkü vücut bunu kaldırmayacaktır.
Bayrama sayılı günler kaldı. Ramazan ayının artık son günlerindeyiz. Ortalama on beş saat oruç tuttuk. Tabii bayramda alınan kilolar var, verilen kilolar var. Peki bu süreçte nelere dikkat etmeliyiz?
Malum bayram heyecanı insanlarda. Şimdi kesinlikle şeker tüketmeyin diyemeyiz. Ama özellikle dikkat etmenizi istediğim şeylerden bir tanesi şerbetli tatlılardan birazcık uzak durmamız. Yani kesinlikle yemeyin demiyorum. E tabii kronik bir rahatsızlığınız varsa, özellikle diyabet hastasıysanız mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şeker mutlaka yeniyor bayramlarda, bizim geleneklerimizden, örflerimizden bir tanesi. Ama tabii ki kontrollü bir şekilde porsiyonlara dikkat ederek bir avuç içi büyüklüğünü geçmeyecek şekilde gün içerisinde e, yenebilir. Özellikle hep miktar diyorum. E, miktarlarına dikkat ettiğimiz sürece aslında yasak olan bir besin e, yok. Ama e, tabii ki şerbetli tatlılardan ve çocukların dişlerine, diş minelerine zarar verecek, mide asiditesini artıracak şekerlerden uzak durmalarında fayda var.
Uzmanlar özellikle tatlı tüketiminin en aza indirilmesini söylüyor ama Konyalı için bayram tatlısız olmuyor.
Tatlı olarak işte bir iki çikolata yeriz. Bir de baklava olursa ona da bir iki dilim atar.
Ya tabii yiyeceğim, onsuz baksın. Bir iki tane. Fazla değil. Pilavın üstüne bir kadif çekerdim. Üstüne bir şerbet kaşık kaşık yerdim.
Yemeğe çok yersek dokanır. Az yedirsek çok rahat oluruz abla.
Baklava yiyecek insanlar, şeker yiyecek, su böreği yiyecek, Konya'nın meşhur gayrı.
Su böreği yiyeceğiz.
Bize tabii dikkat edeceğiz, canım yetmez olur mu ya? Şimdi insanlar ne yapıyor biliyor musun? Yiyor, yiyor. Ondan sonra maden suyuna yükleniyor yani. Hastalık gelmeden önce demiş, sağlığın kıymetini bil.
Yiyeceğim yani, sınır tanımadan yiyeceğim. <laughs> Etli ekmek, su böreği, sac arası, bunlara tabii. Gündüz özellikle hasret çektiğimiz yemekler.
Su tüketimine de dikkat çeken uzmanlar gün içerisinde en az üç öğün yapılması gerektiğini söyledi.
Bizim tavsiyelerimizden bir tanesi tabii ki üç ara öğün, üç ana öğün şeklinde. Ama ara öğün tabii ki yapmak zorunda değiller. Ama mutlaka sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeğinin yenmesi gerekiyor. Özellikle su tüketimine de bu yaz ayları da havalar sıcaklaştı, geldiği için Ramazan'dan sonra çok dikkat etmemiz gerekiyor.